Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Yani bu depremlerin oluş mekanizması çok belirli. Yani bir anlamda basit, öyle çok komplike de değil. Yani bir fay içerisinde belirli miktarda enerji birikirse o fayın içerisinde blokların hareketini engelleyen yerde bir sürtünme varsa, biriken enerji sürtünme gücünü yenerse orayı kırıyor, deprem üretiyor. Belirli derinlikte, belirli büyüklükte. Şimdi bir sefer 3 ve 4 büyüklükteki depremleri çok ciddiye almamak lazım. Yani evet, her deprem önemli. Yani daha çok bilimsel araştırmalar için, bazı değerlendirme için önemli. Ama halk nezdinde yani 5'te, 5'in üstün olmadıkça pek ilgi çekmiyor. Öyle bir yıkıntı falan da olmaz. Çok böyle yani ne bileyim ben çürük sarık bir bina olur. Belki orada hasar görülebilir. Şimdi bunları söyledikten sonra 4.1, 4.2 gibi bir depremin Karlıova'da olması yer itibariyle neden yer bilimciler olarak bizim canımızı sıkıyor? Şundan. Şimdi Karlıova tam iki fayın kesim noktası. Biri doğu batı uzanımlı yaklaşık Kuzey Anadolu fayı. Yani Marmara Denizi'nde, yani Yunanistan'dan başlayıp Marmara Denizi'nden geçip işte Erzincan vesaire üzerinden Karlıova'ya gelen yaklaşık 1600 kilometrelik bir fay. Şimdi bu fayın İstanbul hariç büyük bir kısmı kırıldı. Yalnız kırılmayan bir kesimi var. Erzincan ile Karlıova arası 7 su fayı dediğimiz kesim 1794'ten beri kırılmadı. Şimdi halbuki yani 1939 Erzincan depremi var. Bu deprem sağındaki solundaki parçaları kırmış olabilir. 39 depremine rağmen Erzincan'ın doğusu Karlıova'ya kadar kırılmadı. Bu demektir ki müthiş bir enerji muhtemelen oraya enjekte edilmesine rağmen 250 seneden fazla zaman da geçmiş olmasına rağmen orada henüz deprem görmedik. Bu bizi ürkütüyor. Yani bütün Türkiye'deki yer bilimciler kulağı orada. Erzincan Karlıova arasında deprem bekleniyor. 7'nin üzerinde.
7 üzerinde bir deprem.
Demin Evet, dediğim gibi en son deprem 1794. 250 senede tekerrür periyodu var. Yani bugünlere gelir. Dolayısıyla biz bunu bekliyoruz. Bir. İkincisi Karlıova'yla bu göl şey arasında güneye doğru Doğu Anadolu fayının üzerinde Göynük, Bingöl, Göynük arası 1860'larda bir deprem var. Orada da bir deprem bekliyoruz. Çünkü Doğu Anadolu fayının Elazığ kesimi kırıldı. Pelikan kesimi kırıldı, Erkenek kesimi kırıldı, Maraş kesimi kırıldı, Hatay kesimi kırıldı. Neredeyse boydan boya kırılmasına rağmen bu asırda orası kaldı. Orada da yani 200 sene geçti. Yani bir oradan da endişe ediyoruz. En azından şüpheli bakıyoruz. Şimdi bütün bu şüphelerimiz varken iki fay üzerinde dörtlük bir 4,5'luk neyse bir deprem o kesim noktasında oluyor. O bizi endişe ettiriyor. Çünkü depremler bu gerçi küçük olmasına rağmen o faylar üzerindeki stres dağılımına, değişimine neden olabilir. Stres alanı değişimine. Yani şunu demek istiyorum. Damlayı suyu taşıran, bardağı taşıran son damla olabilir. Şimdi hayatınızda onu hep denemişsinizdir. Bir bardağa su doldurun. Ağız bağız dolu olsun. Su durur. Hiçbir şey olmaz. Tutarsın bir damlası damlatırsın, bütün bardak taşar. İşte bu dörtlük depremlerin enerji transferi bardağı taşıran son damla rolü olabilir diye yani öyle bir endişe ediyoruz.
Olabilir.
Yoksa herhangi bir nedenle değil.
Evet.